Hamilelikte kasık ağrısı çok sık gördüğümüz şikayetlerden biri. Eğer altta idrar yolu enfeksiyonu gibi bir durum yoksa, anormal bir vajinal enfeksiyon gibi bir durum yoksa kasık ağrısı gebelik boyunca değişen dönemlerde normal olarak görülebilir. İlk üç ayda genellikle bebeğin rahim duvarına tutunmasından dolayı tıpkı adet olacakmışız gibi böyle kramba benzer bir kasık ağrısı hissedebiliriz. Bu hafif pembemsi bir lekelenmeyle beraber görülebilir, eşlik edebilir. Bunlar tamamen normal gebeliğin rahim duvarına tutunmasıyla alakalı. İkinci üç ayda daha çok bebeğin büyümesini gördüğümüz evre, yani boyutlarının artık arttığı dönem ve bu dönemde bebek büyüdükçe rahim de onunla beraber büyür. Büyümeye bağlı olarak da rahmi karın içerisinde tutan bağlarda gerilmeler olur. Bu dönemdeki kasık ağrıların büyük kısmı rahim ve bebeğin beraber büyümesine bağlı bu bağlarda görülen gerilmelerden kaynaklanır. Son üç aysa artık bebek hareket etmeye başlar. Özellikle alt tarafta mesaneye, karın alt bölgesine doğru hareketleri hissedilir. Yine bu hisler de sizde kasık ağrısı hissi oluşturabilir. Ancak şunun altını çizmek istiyorum. Doğum sancılarının büyük bir kısmı ileri gebelik haftalarında bu tarif ettiğim ağrıya benzer bir ağrı hissi de yaratabilir. O yüzden eğer kasık ağrınız düzenli olarak belirli aralıklarla ortaya çıkıp kayboluyorsa ve bu yarım saatten uzun sürüyorsa mutlaka kadın doğum hekiminize başvurmanız gerekir.